Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım bugün. Sarı Kız ile Lüksül haritasında patlatma maçındayız. C T'yiz, bakalım neler yapacağız. Hep birlikte izleyip görelim. Hızlı bir şekilde önümüze videomuza geçelim. Bu arada C beş olmazsa olmaz tabii ki de. Bir el deneyeceğim. Bakayım kill alabilirsem devam, alamazsam ilk elden oyunu bırakacağız. Pardon, C beş. Hemen hızlı bir şekilde oyunumuza, videomuza geçelim derken yakın doğu, üçüncü doğdum Tavuz kısaya. A tabuta yok, yetişmez, mümkün değil.
İki kişi.
A'dalar ya. Uzun var bir tane.
Üç kişi.
B'de lan. Bizim adam.
Tam kafadan.
Allah Allah, ses nasıl yankı yapıyor lan?
Görev başarılı.
A girdiler. A, A, A girdi. Oy, çabuk bitti. Keşke inseydim zamanında.
Görev başarılı.
Oha oha, herkes aynı yere gidiyor.
Tam kafadan.
Düştü mü lan? Sola saklanmış olabilir. Hmm. Muhtemelen uzundaki o adamdı. Ah, basic merdiven.
İki kişi.
Yerim ifşalandı. Hmm, neyse güzel. Bak bu el hissediyorum. Bu el bizimkiler ölecek abi. Neyse boşa harcamayayım.
İki kişi.
Üç kişi.
Tüh, ok atsam iyi olacaktı. Hmm.
Görev başarılı.
Alırlar lan bu el. Hadi bir el atamadım zaten. Gözükecek ihtimalle. Şöyle dikkat dağıtmak amaçlı. Nereye? Şşş. <laughs> Elde veremem, kusura bakmayın. Oy. A geliyor. <laughs> İyi o gidince görürüz. Hadi gel kısa. Benim adım da İbo. Hadi kısa. Ah be. Ele alırlar bu arada. ikiye dört ama canları çok az ya. Birer de mermi de yedirse gördü bu arada. Kötü gitti. Yanlış yere gidiyor ya. Şu ataklar bana gelmiyor ya. Bak bak. Solda. Adam ses yapıyor o kadar ya. Bir taneniz bakıp vuramıyorsunuz. Önünde. Sağda köşede pusuyor abi. Bak onun da kaskı, bizim kaskı koruması.
Mavi takım kazandı.
Ona bir. Fena bir frek değil. T D'sine atalım. Abi takım rezalet ya. Sıfır vurucu var. Sıfır vurucu. Belki kirliden kurtarırız diyeceğim ama çoğunluk o tarafta mavi olduğu için lüksün avantajı mavi de biliyorsunuz. Adamlar hep maviye kaçtı abi. Şimdi diyeceksin ki sen de kaçtın. Ben mavide oynuyorum abi lüksü. Tadı mavide çıkıyor çünkü. Bir de bu taraf fazlasıyla neyse şimdi öyle deyince de şey diyorsunuz. Ama işte görünen bir şey var abi. Piyasa var. Bomba bırak. Bir daha bırak. Can koymadılar lan.
İki kişi.
Ya o koydu bombaya bak ya. Çok sıkıntılı ya. Keşke uzuna dönseydim de gelen adam bekleyecektim ben aslında.
Görev başarılı.
Yanlış yaptım. A'ya yetişebilir miyim? Bir ihtimal. Hayır, geldi A. Bırak. Çık bir daha. Ya o da mı orada ya? O da mı orada ya? Bombalar çok yavaşlatıyor bizi. Bu L G G'ye benziyor. Aldı ya lan. Ah be. <laughs> Adam sadece Python vuruyor ya. Arkadaş arkana bak, geldi geldi. Biraz daha geri gidersen öleceksin zaten. Geldi sağ. Ya biliyoruz da yapacak bir şey yok ya. Bombaya çok oturuyoruz ha. Bomba timingi biliyorlar.
Görev başarısız.
Direkt bomba sallıyorlar. İçeri girdir, girmi, giremiyoruz ya. Bak geldi yine.
Tam kafadan.
Uzun. Bak ya yine.
İki kişi.
B'de. Sol köşedeymiş lan.
Üç kişi.
<laughs> Yine rush atacaklar A'ya ya. Kısa var kısa. Bir daha gelecek. C beş var.
Tam kafadan. İki kişi.
Bir adam daha var lan. O da B'de. B'de ses geldi. Helal lan sana. Gitsem de vururmuşum aslında. Yetişemiyoruz abi, yetişemiyoruz. Sürekli geliyorlar.
Tam kafadan. İki kişi.
Çok can gitti. Bir daha göster.
Uzun var. Öldü. Salın abi. Çabuk bitti ya. Bunu vursam iyi olacaktı da.
Görev başarılı.
Bak <laughs> yine A'ya gelip bomba atıp kaçacaklar abi. Taktik ezberlendi artık. Çık. Bir daha bıraktı.
Tam kafadan.
Ya C beşten korktum ya. Ulan team. Yok bu L G G. Bak A topu tutuluyor. Üst tutuluyor. Uzunda bir tane baretli tutuyor.
Görev başarısız.
Bir yerden patlak verdiği anda girmemiz lazım ama giremiyoruz. Çünkü destek sıfır abi. Herkes bireysel oynuyor. A yine geldi. Bıraktı bombayı. Yok abi ya. Bir yere bırakmıyorlar, salmıyorlar, girelim. Ah kaçamadım be. Alttaymış. Üste bakıyordum.
Görev başarısız.
Artık girme zamanı. Direkt A'ya olamayıp kısayı bırak patlatmam lazım.
İki kişi.
Yine cam kavmadılar. Yok, bu ele aldık. Bitti maç. Lan oğlum aldık derken üstte de var. A tabutta da var.
Tam kafadan.
Üstte deymiş bak, ben dedim hele ya.
Kırmızı takım kazandı.
Ya ses yankı yapıyor. Bizim adam sessiz gelmeyi bilmiyor. Ses kasmayı bilmiyor. Direkt yani bam bam ses yaparak geliyor. Neyse. Bu kadar yeterli. Umarım keyifli, eğlenceli, aksiyonlu bir e, video olmuştur sizler için. İzlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. E, aksiyon dolu bir maçtı. E, çok iyi yer tutmalar oldu, çok iyi basmalar oldu. Çok iyi yer tuttum, çok iyi bastığım anlar oldu. Ama genel itibariyle e, takımın düşük oynamasından ötürü hiçbir yere girip alamadık. Tamamen şahıs, kişisel e, oynama sonucunda ele aldık çoğu zaman. Yani iki üçü vuruyorsun, dördü vuruyorsun ama ondan sonrası artık can yetmiyor, mermi yetmiyor. E, insanlar senin nereden geleceğini az çok kestirebiliyor artık. Çünkü ölen yer, ölen kişilerin nereye tuttuğu haritada görüktüğü için ve adam baktığı için, tek tek düşenler gördüğü için direkt zaten sesi duyar duymaz sıkarak çıkıyor sana. O kadar da olsun yani, oyuncular biliyor bu oyunu iyi kötü. Ama onun dışında iyi, iyi savunduk, iyi saldırdık ve iki galibiyetle videomuzu sonlandırıyoruz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Kanala hala abone değilseniz abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, videoyu paylaşmayı ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin, hoşça kalın.